Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Uzun zaman sonra oynayacağım. dört beş aydır yaklaşık video hiç video atmadım. O yüzden şimdi yeni atıyorum. Gördüğünüz gibi karakterler değişti. Yeni karakterlerim var. Bell, Belli aldım. Grom. Edgar'ı fullledim arkadaşlar.
Whatever.
Moe'yi aldım. Başka yeni aldığım karakter yok.
I am a creature of the night.
<coughs> Bir de hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın, sesim kötü gelebiliyor olabilir. Ve Mortis'i bu görünümü aldım arkadaşlar. Şuradaki yengeç restoranı parasıyla aldım. Ve buraya bir tane elmas verdim. Param azdı ve bir, bir elmas vererek şey yaptım. Bekleyin arkadaşlar, hemen bir V şeye gireyim. Of of. Sıcaktan yanıyorum arkadaşlar.
Here, Mortis is here.
Bir dakika arkadaşlar. Heh. Okey.
Dashingly handsome.
O bu uzak mesafe için.
No!
Oğlum ben nasıl büyük bir top ya?
Dash and destroy.
Kaç.
I'm mortified.
Oğlum hala siz ne yapmasın? Sallan bir tane yük alayım. Lan oğlum peşimi bir bırakın ya. Öf. Öf. Git lan.
You fiend!
Git lan. Lan.
Dashingly handsome.
Oğlum git, hızlı gidemiyorum zaten, git. Lan. Oğlum gitsene. Geri zekalı fake. Asıl asıl fake'i ben yedim.
I must bloom and do.
Öf. <coughs> Yeter. <coughs> Of. Çok hastayım arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Mortis benim alanım neymiş? Benim alanım ne?
Eh, uh, back on the grind.
Edgar. Ben Edgar'cıyım arkadaş. Siz seversiniz sevmezsiniz beni alakalar etmez. Ben Edgar oyuncusuyum.
Boring.
Hadi lan Stu. Ay gel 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 arkadaş.
<laughs> Back on the grind.
Oğlum e ihaneti. Seni nasıl öldürüyorum iyi izle. Bekle gelip o yükü alacağım. Alırsam ihanet edeceğim. Adamı alacağım da böyle şey
I'm lagging.
Yat aşağı lan. Hayır, ben neden bunu kullandım? Canım yok. Adam ihanet etmedi, ben ihanet ettim. Çünkü o da bana sıktı zaten. Ben şakasını ona şöyle yaptım, geldi o beni öldürdü. Bana ihanet edenin kellesini alırım. Buradan oldu, Bibi aldım mı? Neredesin lan Bibi?
Alone.
Ben neden bunu boşuna bastım? Ya oğlum. Ya senin Allah belanı versin değil mi? Onun yüzünden şeyim boşa gitti. Hiper şarjım.
Boring. Wow, hardcore.
Bu kaç olmuş? Bunda az kalmış arkadaşlar. Artık yüz elli kredi alıyorum. Gümüş üç oluyorum. Yeni karakterim geldi. Bu, bu ne? Onu, o hangi karakter be? Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Of of, yeni karakterim mi geldi onu da göremiyorum. Veya gelecek de olabilir. <coughs> Edgar yüksek olduğu için, yüksek kademede falan olduğu için.
YOLO, woo.
Arkadaşlar normalde ben şeyde aşamalı da altın üçüm ama bronz bir gösteriyor. Ben ne neden bilmiyorum ama normalde altın üçüm. Bu oyundan sonra göstereyim hatta. Ama bok gibi altın bir gösteriyor ya. Ay bronz biri.
You smelly seagull.
Edgar kardeşliği, Edgar kardeşliği. Yo hop. Gel lan buraya.
Big yikes.
Edgar kardeşim sen de dal. Evet Edgar kardeşliği. Gel lan buraya.
You smelly seagull.
Oğlum senin.
That's my whistle.
Ya yürü git işte ya. <coughs> Bu Buzz en sevmediğim karakter. Rakipli olunca ama bende değil.
Abandon ship. Abandon ship.
Gel lan buraya. Hayır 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 hayır. Hiper şarjı da boşa bastım. Gel lan arkadaş olalım. Lan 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 lan.
Abandon ship. Abandon ship.
Oğlum adam olun lan. Vallahi ters yapanın ağzına tükürmem. Adam ol lan sen. O bana kardeş olalım dedi ama o kardeş olmaz. Kardeş olalım. Edgar Edgar gel kardeş kardeş. Oğlum bu bazı şey kardeş herhalde. What?
Get away from me!
Ağzına tükürdüm ya. Ya ben eksi mi yedim ya? Öf. Artı bir almış değil. Sağ kardeş.
You can't make me!
Bunu ben sonra da yaparım. Benim en yeni aldığım karakter ne arkadaşlar?
Remember to fly.
Moe.
I know all your secrets.
Ve bunu daha yeni dokuz seviye yaptım. Param yok ki aksesuarlarını alayım. Hadi başlayayım, uzatmayalım. Arkadaşlar, neden videoya like atmıyorsunuz? Neden beğenmiyorsunuz? Çünkü beş aydır video atmıyorum. Beğenmemeniz normal.
Let's dig up some trouble. Rock and roller.
Video atsam beğenirdiniz. Ama video atmadığım için beğenmiyorsunuz.
Nothing you into a false sense of security.
İzlemiyorsunuz.
I know all your secrets.
Lan oğlum.
Rat-a-tat-tat. I got flushed out.
Allah belanızı vermesin. Arkadaşlar ikinci kademe yaptım ya.
One pound your shovel, two pound your pair.
Arkadaşlar bir el daha atayım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Arkadaşlar ben size neyi sormayı unuttum. Okul nasıl gidiyor? Ha?
Sizin sınıfta da bir çocuk vardır. Orta sırada oturuyor.
Every day I'm shoveling.
Mal gibi her şeyi ısırıyor, yalıyor. Sizin üstünüze tükürüyor. <coughs> Bizim sınıfta var çünkü.
No, knock me off!
Çocuğa yapma diyor, kendine yapıyor.
Rat-a-tat-tat!
Lan oğlum bak git bak, ben belalı bir oyuncuyum. Ağzına tükürüvereyim he.
Activate tunnel vision! Dig, dodge, and destroy! Roller!
Tamam abi, abi ben sana sataşmadım bak. Hadi yan mahallede bir sataştım, ona sataştım ben, gelme bana.
That was class!
Haydi lan haydi. Hayır.
Let's dig up some Froster!
Allah belanı vermesin seni. Ha enayi bak. Arkadaşlar bu el son eldi.
Borrow and brawl, I'll bury you all!
Görüşürüz. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri tüm yapmayı, yani ding dong. Ahmetcan, Ahmetcan Dündargil'den duydum. Çaktırmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz.